Herkese iyi akşamlar. 19 Şubat Pazartesi Bursa At Yarışı Bülteni ile sizlerle beraberim. Bugün de 10 tane koşu var. Bu 10 koşuda da çok kalabalık bir bülten. Hani bakıldığında en aşağı 7 at falan koşuyor. Değişik detaylar var. Yine bakacağız bu detaylara da bir gözden geçireceğiz tabi. Yarın birinci koşu maiden bir mücadeleyle başlıyor ve 10 tane de safkan var. 1400 mesafede koşulacak olan bu koşuda da ben bir banko adayıyla devam etmek istiyorum. Geçenlerde İzmir'de de size banko olarak önermiştim. O gün için Dilbağ takılmıştı. Safkan bir üçüncülük elde etti ama hani yarış içerisinde çok fazla prese maruz kaldı ve hani yarışın sonuna kadar da kazanırdaydı. Yarın ise ben daha uygunlaşan rakiplerinin yanında çıkacağı 1400 mesafelik koşuda Mahsun Turan'ın özellikle binmesiyle Kaya Alp Bey bence şu orijinin hakkını artık versin. Artık bunlara da geçsin diyeceğim. Safkanov katıldığı yarışın arkasından 1.09 bir galop yaptı. Maşallah ayakları yere değmedi. Safkan bayağı bir iştahlıydı. Yarın da ben bu koşuda kazanan tarafta olacağını düşünüyorum. Sevdiği pist Bursa'ya gelmiş. Ve iç tarafta görüyorsunuz şu anda zaten hani beyazlı olan isim. Safkan çok kendinden emin. Dilbağı da yaramış Safkan'a. Bu da belli. Yarın için ben kazanan tarafta 3 numaralı Kaya Alp Bey'i görüyorum ve günün ilk ayağından size bankoyla başlıyorum arkadaşlar. Geldik günün ikinci koşusuna. Şartlı 5-1 mücadele 2000 mesafede koşulacak. Dündarzade katıldığı 3 tane yarışını Bursa'da kazanırken daha sonrasında bir İstanbul yaptı. Yaptığı yarışında da çok etkili olamadı ve 6.lık elde etmişti. Yarın da ben eğer ki yarışları çok fazla üst üste geldi bu safkanın da, onu da belirteyim. Buradaki isimler de çok üst üste koşmuyor mu? Tabii ki onlar da üst üste koşuyor. Bugün Şahsek'in 4 gün önce, Ildırlı'da yine 4 gün önce yarış koştular. Dündarzade 9 gün önce koştu. Hızlı Emel ise 11 gün önce koşmuştu. Bu 4 safkanı da bence birbirinden ayırt etmiyorum. Yani yarın Dündarzade büyük ihtimalle büyük bir favori de çıkabilir ama benim gözümde yarın bu 4 isim birbirinden ayırt edilmeden yazılmalı. Neden derseniz Nevzat Avcı Ildırlı'da son yarışı grup yarış. 4 gün öncesinde grup yarış koşmuş bir at. Demek ki terlememiş 9. olduğunda. Getirmişler atı buraya. Yarın Dündarzade'yi de ön tarafta rahat bırakacağını düşünmüyorum. Çünkü daha önce bırakmıştı Dündarzade'yi. Etkili olamadı. 3. ayrılmıştı yarıştan. Yarın bence üstüne gidecektir. Eğer çok üstüne giderse de Dündarzade ve Ildırlı önde çok erken bir kapışmaya görürsek de yine Hızlı Emel'le Şahsekin de devreye girecektir. Ben burada önceliği tabii ki Yarışın süratli gitmesini düşündüğümden 2 numaralı Hızlı Emel'e vereceğim. Yarın ben kazanmaya en yakın ismin Hızlı Emel olduğunu düşünüyorum ki jokey avantajı da var. Özcan Yıldırım gibi son dönemlerde formda bir jokey de var. Yine Şahsekin benim daha sonra önereceğim isim. Dündarzade ve Ildırlı da ön tarafta eğer birbirlerini çok yemezlerse devreye girebilirler. Sıralamam 2, 3, 1 ve 6. Geldik günün 3. koşusuna, 1400 mesafeli bir yarış. Geçenlerde yine koşmuştu Tale of the Dream. Bu safkan gerçekten özel bir isim. Nevzat Avcı da iki kere bindi. Birinde kazandı. Son 56 günlük bir arası var. Bu arada da bakıldığında hani 12. ayın 22'sinden sonra safkan bir yarış koşuyor. Dönüyor, 1. ayın 7'sinden beri de idmanlarına devam ediyor. Yarış seçerek de koşulan bir safkan. Yarın için ben kazanan tarafta olabileceğini düşünüyorum. İlk sıradan önereceğim. Rakip haznesinde de 1 numaralı Stay Happy diyeceğim. Bu safkan Karakeçilere aitti. Bu Ankara'da yarış hayatına başlamıştı. Çim pistte iki tane kazanmıştı arda arda. Daha sonra İstanbul satışta bu safkan satıştan sonra satıldı ve 3 aylık bir arası var. Bu 3 aylık aranın arkasından da Safkan yine 12. ayda, 1. ayda, 2. ayda yine tatminkar galoplarla hazırlanmış ve sahaya gelmiş. Yarın Akın Sözen de binecek. Hani Tale of the Dream benim alternatif bankom ama kötü koşması halinde hani 56 günlük ara var. Tamam, galopları falan da iyi de. Yine de hani sürpriz de arayan olabilir. 1 numaralı Stay Happy ile 4 numaralı Leyla Hanım'ı da değerlendirsin derim. Yarın benim 2 numaralı Tale of the Dream alternatif banko adayım. Kötü koşarsa, yani bu safkanın çok kötü koşması halinde 1 ve 4 devreye girer arkadaşlar. Geldik günün dördüncü koşusuna. Şart 4, 1400 mesafeli bir yarış. Burada da Lash Fishber tabii ki sırıtıyor yani. Bu safkanda son katıldığı yarışında zaten kısa vade 6. Ama enteresan bir detay var, o yüzden açtım. Yani Nevzat Avcı ya indirilmiş ya da inmiş arkadaşlar bu isimden. Yani o da bir enteresan. Yani neden Nevzat Avcı'da ayrıldılar? Neden Mustafa Çiçek'e verdiler? O da bir soru işareti olduğundan ben yarın Nas Whisper'ın ön tarafta Rocket Rock'ınla çok böyle bir süratlendireceğini de düşünüyorum yarışı. Yani bu süratlendirmenin arkasından da bence Muscle'la Corsaro da burada devreye girebilir. Ben 4 ismi de birbirinden ayırmayacağım. Önceliğim yalnız 3 numaralı Last Whisper tabii ki. Katıldığı son yarışlarında kalitesini belli etti. Rocket Rock'ın da yarın önde eğer ki yarış çok süratlendirmeyip birbirlerini yavaş tempoda takip ederlerse iki isim öne çıkar. Eğer ki yarış süratlenirse de Muscle ve Corsaro da devreye girer. Sıralamam 3, 4, 1 ve 2 arkadaşlar. Geldik günün 5. koşusuna. İkinci altınlığında İlk ayağı 2100 mesafede koşulacak şart 4 bir mücadele. Biliyorsunuz ben bu şart 4'lerde artık anlatmaktan dilimde tüy bitti. Handikapı yüksek. İlk 3 handikapın içindeki safkanlar bu yarışları kazanıyor. Bakıldığında da Stempre gene bu sefer yanında son yarışında geçildiği, yani 2002-08'e yani geçildiği Cesi Affetmez yok. Hani yarışı öyle aman aman da bir yerlere götürecek bir isim de yok. Yine o gruptan gelen 3 tane isim var zaten. 1 numaralı Kuampo, 2 numaralı King Errol. Ben yarın Sempre'nin büyük ihtimalle yarışı kazanacağını düşünüyorum ama kötü koşması halinde 1 ile 2'nin de devreye gireceğini düşündüğümden bu koşuyu 5 alternatif banko, yani ya banko yazanlar olabilir, safkan olabilir ama kötü de koşabilir arkadaşlar. Şimdi burada bir tercih yapıyoruz. Onu da dikkatli yapmak lazım. 5 alternatif banko. Rakip haznesinde de 1 ve 2 diyeceğim arkadaşlar. Aynı gruptan geliyorlar. Aynı dereceyi de son yarışında yaptılar. Bunu da aklınızdan çıkartmayın yani. Ve yarın King Arel'de Özcan, Kuampo'da da Akın Sözen var. Ben aslında 3 isminde birbirine yakın olduğunu da söyleyebilirim. Geldik günün 6. koşusuna. Maiden 1400 mesafeli bir yarış. Burada da benim önceliğim 4 numaralı İşseven. Tüm Özbey Bibi orijiniyle zaten hafızalarınıza kazınmıştır. Ateş Bibi diye bir safkan vardı. Güzel bir kısraktı. 48 yarışın 13'ünü kazanırken yani 2 milyon baremini açan bir kazanç elde etmişti. Ve o Bibi'nin, yani annesi Bibi'ydi. İşsever'in de annesi Bibi. İşseven son katıldığı yarışında 1800 mesafedeydi ve o yarışını koşarken 2.13 içerisinde koşmuştu ve ön tarafta gerçekten çok acayip bir temponun içine girmişlerdi. Ve o yarışta yine 5. olan Ermerhan'la, yani yarış bittiği yerde geldi. İşseven'in yanından geçti. Ama İşseven koşunun her yerinde hani bariyer dibine de yaslandı. Yani iyi de koştu. Ben beğendim yani. Onu da net söyleyeyim. İşseven'in yarışını çok beğendim. Yarın da ben İşseven'in bu koşuyu kazanmaya en yakın isim olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Rakip haznesinde de yine 2 numaralı Emmerhan ve 1 numaralı Cennetoğlu diyeceğim. Yani şimdi benim için 3 safkan yeterli burada. 4 İşseven önde. Daha sonra 1 numaralı 2 numaralı Ermerhan ve 1 numaralı Cennetoğlu. Geldik günün 7. koşusuna. 1400 mesafeli bir yarış ve bu koşuda da enteresan bir isimden bahsedeceğim. O isim de 8 numaralı Pis Ruby. Ben geçenlerde bu ismi arkadaşlar Sizlere önermiştim. O zaman Bursa'da bir üçüncülük elde etmişti. Shark Pink, Fortunello ve Peace Ruby yarışı vardı. Yarın Fortunello büyük ihtimalle yarın favorisi çıkar. Ama bu safkan daha sonra geldi 2000 mesafede bir yarış koştu. O yarışta da Fortunello iyi koştu arkadaşlar. O yarışın 5.si Ağustos Ahmet döndü. Kısa handikap 17 kazandı. O da ayrı bir konu. Yani bu yarışta yalnız Peace Ruby yapılmayacak işler yaptı arkadaşlar. Yani K. Yılmaz kardeşimiz nasıl bir yarış koştuysa ben de anlayamadım. Yarışı bir siz izleyin. Tekrar şimdi buradan açmayayım. Yani geldi en gerideydi, en öne gitti, sonra geri çekti, geri vermeye çalıştı. Yani çok garip bir yarış koştu. Yarın ne 52 kilo gibi bomboş bir kiloyla ve istediği, sevdiği 1400 mesafede Peace Ruby ikinci kulvardan çıkarak, bakın bariyerde bir avantajını da kullanacaktır. Yarın için ben bu safkanı kazanan tarafta görüyorum. Benim alternatif bankom arkadaşlar. Kendi altılımda büyük ihtimalle banko olarak değerlendireceğim. Rakip haznesinde ise yine 5 numaralı Fortunello, 4 numaralı Island Prince, 3 numaralı Free Children ve 2 numaralı Çavdarlı var. Yarın ben günün en büyük sürprizini yapabilecek ismin de 8 numaralı Peace Ruby olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Geldik günün 8. koşusuna, kısa vade 7-1 yarış 1400 mesafede koşulacak. Burada da arkadaşlar iki safkanı birbirinden ayıramadım ben. Bu isimlerin de başında 2 numaralı Halime Ağa var. Yani Halime Ağa'nın daha önce Tuncer'i geçti zaten. Yarışı var. Şöyle bir bakalım, bunlar birbirleriyle koşmuşlar. Hani Tuncer bu grupla 19 kere koşuyor ve 14'ünde galip tarafta ve Halime Ağa da bu grupla 8 kere koşuyor ve 6'sında galip tarafta. Yani bu iki safkan grubun çok çok önünde görünüyor arkadaşlar. Burada riske girmek isteyen, hani banko önerisi olarak ben 2 numarayı tercih ederim. Neden? Yani Tuncer 3 tane yarış kazandı üst üste. Ve Halime Ağa da gruptan geliyor. Yani grup yarıştan geliyor. Son yarışı 4. olduğunda Halime Ağa İzmir'de Rüzgar Dağhan yarışından geliyor mesela. Daha öncesinde yine Adana'ya geldi Halime Ağa. Pardon. Şurada bir Adana'da bir grup 3'ü var. Canım kardeşim hep bir arkası. Yani ben burada tercih yapacak olsam kısa vadeli mücadele olması itibariyle yarın Abdullah Kılınç'ın da 3 tane safkanı koşuyor zaten. Ben Halime Ağa'yı tercih ederim arkadaşlar. O yüzden yarın Halime Ağa alternatif diyelim. Yani yazmak isteyen banko buraya iki desinde tercih yapmak isteyen bence benim gönlümden Halime Ağa geçiyor. Yarın için kazanmaya da en yakın görünen isim, 22 günlük arayı da iyi değerlendirmiş. Tuncer de yani burada hata yapanı kaybedeceği bir yarış aslında. Tercihe de girilmeyip bura 1-2'de geçirebilir. Yarın için 2 önde, daha sonra 1. Geldik günün 9. koşusuna. Günün 9. koşusunda da Yine enteresan isimler bir aradalar. Yarın Atom Enerjisi günün en arkadaşlar yüksek handikapını şeyi çıkacaktır yani. AGF'si çıkacaktır. Vedat Abiş binmiş, Turan Çiçek, 35 handikaplı. Hani bakıldığında Safkan'ın gelmemesi için hiçbir sebep yok. Ben de aynı taraftayım. Hani gelmemesi için hiçbir sebep yok. Yatacaksak hep beraber yatalım diyeceğim. Ama belki sürpriz oynayanlar vardır aranızda. Yarın Atom Enerjisi benim alternatif yine bankom. Ama rakip arayanlar 3 numaralı Muzatcan'ın bir galobunu izlesinler derim. Fehim biniyor ama Safkan acayip bir galop yapmış. Onu bir bakın arkadaşlar. Yine Tugay Alıcı'nın son galobunu yaptı. Sancak Rüzgarı Kasım Tumbul'a ait. Yarın eğer yarışlar çok sürprizli giderse farklı bir yarış gelebilir. Onu da söyleyeyim. Bir de Kutan Güzeli diye bir isim var. Bu isim de Bursa'da bir dördüncülük yaparken ben beğenmiştim. Dişilere ait bir yarıştı. Oradan aklımda kaldı bu isim. Yarın da İstanbul'da da koştuğu 6. olduğu yarışın arkasından burada da dişilerin içinde böyle sürpriz yapabilecek isimlerden tabii ki o da. Bence bir yer bulsun. Ama tabii ki Atom Enerjisi günün yarın için gün özelinde, Türkiye özelinde yani en sağlam bankosu çıkacaktır. O yüzden de Atom Enerjisi alternatif banko, yıkmak isteyen, sürpriz arayan da Muzatcan, Kutan Güzeli, Sancak Rüzgarı yine sağlambaş yazabileceği isimler arasında. Geldik yani sıralama olarak da bir alternatif banko hiç sözümüz yok. Yani net banko aslında. Ama yıkmak isteyenler de 9, 10 ve 3'ü de değerlendirsin. Geldik günün son ayağına, 1300 mesafeli bir yarış. Şartlı 3'te bir mücadele. Bu koşuda da arkadaşlar 1 numaralı oğlum Zekai. Hani bu grubu da geçsin ya. Gerçekten geçsin yani. Öyle aman aman da bir şey yok gruba bakıldığı zaman ki bu safkan biliyorsunuz şartlı 5 2 tane yarış kazanıp ne bileyim kısa vade yarışlar koşup son koştuğu mesela Bursa'daki 1900'ü ikinci olurken yani çok da iyi koştu bence. Bir durdu geri geldi ama biraz safkanda da yani biraz sıkıntılar da var gibi. Ama ben yarın kazanan tarafta olacağını düşünüyorum. 1300 mesafe yarın Hakan Gökçe de öne atacaktır hemen safkanı. Çok da böyle aman aman bir grupta değil yani. O yüzden de ben yarın kazanan tarafta görüyorum. Bir tek rakibi var yani ikili mikili de oynarsanız bu 8 numaralı Sağbaz Bey'i tek rakibi olur. O da 47 günlük bir arası var. Ama yani Safkan'ın çalışmaları, galopları iyi. Gene 1200'den aşağı galoplar yazmış. Onur Öztürk de zaten kendi çalıştırmış Sağbaz Bey'ini. Tek rakibi de o. Eğer ben başka yerde tekim var diyen de buraya 2 at yazarsa buradan herhalde çıkabilir. Çünkü şartlı 3 bir mücadele o kadar aman aman bir sürprizin de geleceğini düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Yarın için de hepinize bol şanslar arkadaşlar. Onur kardeşim de çok güzel bir video hazırlamış. Eline emeğine sağlık.
Artık Bursa Onur'dan sorulacak. Pazartesi günleri onun videolarını izlemeden oyun oynamayacağız. Onu da söyleyeyim. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Hepinize de iyi akşamlar diliyorum.